Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu bir oyun tanıtım videosudur. Epitome oyununun tanıtımını yapacağız. Şimdi elimizde bir tane video var. Bu videoyu izleyeceğiz, değerlendireceğiz. Olumlu veya olumsuz yönlerini sizler de benden beraber yorumlarda belirtirseniz güzel olur. Bu oyunun gelişmesine yardımcı olmamız gerekiyor. Bizler yorum yapalım, oyun geliştiricileri eksikleri görsünler, eksikleri tamamlasınlar diye. Şimdi öncelikle oyun Türkçe dil desteği sunacak. Şu anda böyle yabancı olduğuna bakmayın. Videoyu başlatıyorum. Birlikte izleyelim. Şimdi öncelikle üyelik oluşturma ekranı oldukça çeşitli. Birden fazla seçenek var. Google, Apple, Facebook ve oyunun normal sitesinden kayıt linki. Gerçekten güzel. Çeşitlilik olması hoş. Bununla birlikte iki farklı bölüm görmekteyiz. Bunlardan bir tanesi Aria, bir diğeri ise Zeta. Bunu bizim oynamış olduğumuz oyuna göre bakarsak mavi bayrak ve kırmızı bayrak diyebiliriz. Şimdi karakter oluşturma bölümünde savaşçı, ninja, şaman, Necromancer ve Elementalist diye bir karakter var. Bu karakterlerin kendine özgü statüleri ve becerileri bulunmakta. Şimdi daha önce Elementalist diye bir karakter oynamadığım için nasıl bir karakter olduğunu bilmiyorum. Onun haricinde diğerleri bizim bildiğimiz gibi. Şimdi bir savaşçı karakteri oluşturuyor. Evet, karakter oluştu ve oyuna girdik. Şimdi oyunun envanterine baktığımız zaman aynı Metin 2'deki gibi ekipmanlar söz konusu. Kaskını, miğferini, kılıcını vesaire kuşandı. Şimdi oyunun başlangıcı olduğu için bir yerlere varabilmek açısından biraz karakterin kasılması gerekmekte. Şu anda biz görüyoruz kamera oldukça yakın bir açıda duruyor. Bununla ilgili şöyle bir güncelleme getirilmiş oyuna. Farklı kamera açıları getirilmiş. Bununla birlikte istediğimiz kamera açısında oynayabileceğiz. Şu anda bizim görmüş olduğumuz efektleri daha yukarıdan daha hoş bir şekilde göreceğiz. Şimdi burada karakter slot kestiği zaman karakterlerin bir parladığını görüyoruz. Efektlere de güncelleme getirilmiş fakat buna getirip getirilmediğini bilmiyorum. Bence bir karakter slota vurduğu zaman slotun parlaması bence çok hoş durmuyor. Bunun yerine daha çok böyle kan efektleri olursa ve vuruş hissiyatı daha da böyle belirgin hale gelse çok daha güzel olacağını düşünüyorum. Şimdi Taros'a geldik. Taros bizim bildiğimiz beceri öğretmenleri. Burada karakter bedensel ya da zihinsel mi diye bir sınıf seçiyoruz. Oyunda burada bedensel sınıf seçilmiş. Şimdi açılan ekranda statü ekranını görmekteyiz. Statü ekranında can, zeka, güç ve beceri olarak yan yana sıralanmış statüleri görüyoruz. Şimdi yerde gördüğünüz eşyalarda düşen dropları topluyor. Bakın bir monolit düştü. Bu monolit aslında bizim bildiğimiz metin taşının aynısı ve daha çok gelişmişi, daha güzel efektlere sahip. Bunun sebebi de oyunun motorunun yeni olması. Çok daha güzel efektler geleceğini söylediler. Belki de gelmiştir, bilmiyorum. Oyun çok hoş duruyor. Skill'leri bakın, karakterin skill'leri, becerileri, efektleri gerçekten harika duruyor. Ama buradaki tek eksik benim gördüğüm karakterin vuruş hissiyatları biraz daha geliştirilebilir. Oyuncuya o sarsıntıyı, hissiyatı yaşatabilirler diye düşünüyorum ki muhakkak gelecektir. Bir de şu düşen eşya olaylarını düzeltirlerse Daha güzel bir görselle daha hoş olacaktır. Şimdi Blacksmith'e geldik. Blacksmith bildiğiniz bizim Metin 2'deki demirci. Şimdi burada şöyle bir olay var. Açılan upgrade ekranında solda silahın mevcut hali, sağdaki ise eğer silahınız başarılı bir şekilde artısı geçerse vereceği statlar gözüküyor. Bununla birlikte ortada gördüğümüz upgrade'in şansı %90 olarak görmekteyiz. Her artı bastığında bu şans oranı düşüyor. Şimdi sol altta gördüğünüz liquidity bölümü ise artı bastıkça siz de göreceksiniz ki bazı belli başlı malzemeler istemeye başlayacak. Onları orada göreceğiz. Sağ alt tarafta gördüğümüz upgrade cost da üretim maliyeti. Zannediyorum ki silahın artısına ve rengine göre elinizdeki parlamayı simge ediyor. Şu anda artı 7 oldu. Artı 8'e deneyecek. Evet, artı 8'i de başarılı bir şekilde geçirdi. Şimdi bunu artı 9'a basabilmesi için bir malzeme gerekiyor. Malzeme karakterin ekranında olmadığı için şimdi oyunda bir ticaret gerçekleşecek. Yardıma ihtiyacın var mı dedi. Evet lütfen dedi. Bir ticaret geldi. Ticaretten şimdi bir transfer gerçekleşecek. Bakın gerekli malzemeyi aldık. Tekrardan Blacksmith'e geldik. Şimdi %30 şansla 9'a deneyeceğiz. Yanma olasılığı da var tabii. Denedik ve başarılı bir şekilde 9'a geçti. Şimdi dedim ya sizlere elindeki efekti belirliyor diye. Artı 9'a bastığı zaman orada görünen renk kırmızı renkti. Bakın şu an eli kırmızı parlıyor. Şimdi farklı bir ticaret gerçekleşecek. Burada bizim ticaret ekranında şöyle bir sıkıntı mevcut. Ticarete koyduğumuz ekipmanların adetini görememekteyiz. Bununla ilgili bir güncelleme gelecektir illaki. Belki de gelmiştir. Şimdi sizlere şöyle söyleyeyim. En solda gördüğünüz bizim oyundaki arttırma kağıdımız. Onun bir yanında gördüğümüz 5. Efsun, bir diğerinde gördüğümüz 6. Efsun, sonraki vurduğu normal Efsun, en sonda vurduğu ise de 6-7'leri değiştiren bir Efsun. Aslında bizim normal Efsun arttırma, kutsama küresi, 6-7 ekleme ve 6-7 kutsaması gibi düşünebilirsiniz. Şimdi oyunda şöyle çok güzel bir olay var. Gördüğünüz canavarları evcilleştirebiliyoruz. Tabii bu hepsini evcilleştireceğimiz anlamına gelmiyor. Teker teker denememiz gerekiyor. Ve denediğimizde slotlarımıza saldırma olayı var. Bakın mesela gördüğünüz saldırdı. Şimdi bir tane daha denedi. Bakın başarılı bir şekilde gerçekleşti ve hayvan evcilleşti. Ve üzerine bindik, şu anda bineği kullanıyoruz. Gerçekten çok güzel bir olay. Çok güzel düşünülmüş. Şimdi buradaki ekranda şöyle bir olay göreceğiz. Burada aynı bizim Metin 2'deki gibi derecelendirme olayı var. Ne demek bu? Kahramanca, dostça, arkadaşça, zalim, kötü niyetli ya da agresif gibi düşünebilirsiniz. Yani eğer ki sizin dereceniz düşükse envanterinizden öldüğünüz zaman item düşme olasılığı da var demek. Alteron'a geldik. Alteron bir yapay zeka NPC'si. Nedir bu? Aslında biz bir yapay zeka ile konuşuyoruz. Yapay zeka ile mesajlaşıyoruz. O bize görev veriyor. Biz onunla işte hani ne öldüreceğiz, görevi nasıl yapabilirim gibi tarzda sorular soruyoruz. O da bize yardımcı oluyor. Bu Yeni nesil oyun olduğu için yapay zeka olayı gerçekten çok güzel olmuş. Zaten oyuna Türkçe dil desteği de geleceği için çok rahat bir şekilde bu NPC ile chatleşebileceğiz. Şimdi NPC bizden Goblin öldürmemizi istiyor. Şimdi bu karakter birazdan Goblin öldürmeye gidecek görevi tamamlamak için. Bakın şu an ekranda çıktı. Diyor ki 8 tane diyor Goblin öldür diyor. Hemen karakter harekete geçiyor. Evet, görüyorsunuz. Aşağıda slotları gördünüz. Bunlar Goblin. Şimdi buradan 8 tane Goblin öldüreceğiz. Bakın şu silahın efektine bakın, ne kadar güzel ya. Şuradaki tek eksik kamera açısı olması ama dediğim gibi kamera açısı da oyuna gelmiş. Keşke burada da o kamera açısını görebilseydik. Belki yeni videolar eklenebilir. Becerilerin güzelliği çok baya baya iyi yapılmış. Baksana abi şu skill'in güzelliğine ya. Şimdi burada toplu bir alan saldırısı vurdu. Çok güzel ama ben şurada şöyle bir eksik gördüm. Karakter kritik veya delici vurduğu zaman oyunun daha çok onu hissettirmesi gerekiyor ve renklerin farklılaşması gerektiğini düşünmekteyim. Bununla ilgili yine bir güncelleştirme illaki gelecektir. Şimdi envanteri açtı. Envanterde görmüş olduğunuz şey aslında bir teleport. Buradan boss'a ışınladı bizi. Boss da gerçekten fantastik duruyor. Renkler, menkler, cümbüşler falan bayağı iyi. Şu efektlere bak. Renkler inanılmaz ya. Gerçekten oyunun yeni nesil olduğu o kadar belli ki. Çok güzel bir oyun yapmışlar. Eksikleri de tamamlandığı zaman gerçekten harika olacaktır. Burası da oyunun internet sitesi. Oyunu buradan Steam'inizde istek listenize ekleyebilirsiniz. Discord'a katılabilirsiniz ve burada oyun için ücretsiz ödülleri alabilirsiniz. Nedir bu ödüller? Eğer oyuna kaydolursanız alacağınız ödüller belli. E-posta adresinizi doğrularsanız alacağınız ödüller belli. Discord'a gelir ve Discord'a katılırsanız alacağınız ödüller bellidir. Buranın şöyle bir avantajı var. Eğer Discord'a gelirseniz bizlerle beraber oyun oynayabilir ve oyundaki güncellemeleri ve oyunun sizlere dağıtacağı ek ödülleri hızlı bir şekilde alabilir ve bunlardan yararlanabilirsiniz. Oyun çıktığı vakit ben de sizlerle beraber bu oyunu oynayacağım. Çok geç olmadan oyunu Steam'de istek listenize eklemeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.